Türkiye'nin ilk ve tek entegre tavşan üretim tesisi Ak Tavşan'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Ömer Şereflioğlu. Bundan sonra sosyal medya ve YouTube hesaplarımızda sizlerle beraber olacağım. Evet arkadaşlar, bugün hem heyecanlı bir o kadar da mutluyum. Bunun sebebi seriler halinde paylaşacağımız videolardan bugün ilkini çekmekteyiz. Tavşancılıkla alakalı merak ettikleriniz, sorup cevap alamayacağınız tüm sorularınız için yeni videolar çekeceğiz. Bundan sonraki süreçte eğer bizleri takip etmek istiyorsanız sosyal medya hesaplarımız Facebook ve Instagram'dan bizi takip etmeyi ve YouTube kanalımıza abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bol ve bereketli üretimler dilerim. Herkes kendine iyi baksın.